Who you calling baby, baby?
OVERLOKCU TV YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce bir DLC fulleme videosu çekmiştik. Yalnız tekrardan ihtiyaç duyulduğunu gördük. Şimdi bu arada güzel de zam geldi ETS arkadaşlar. Bundan dolayı ihtiyaç duyulduğunu düşündük. Şimdi arkadaşlar öncelikle size ETS hesabımın full olmadığını göstermek istiyorum. Oyunumuzu açtık. DLC gezgini dedik. Gördüğünüz üzere bu bir takım DLC'leri almışım. Ama geri kalan çoğunluk gördüğünüz üzere yok. Bunlar boş olanlar yok. Mavi olanlar var. Şimdi harita DLC'lerimden de eksiklerim var. Kapatıyorum oyunumu. Şimdi arkadaşlar aşağıda videonun sonunda size Discord sunucumuzun linkini bırakacağım. Oradan Discord sunucumuza gelerek bu dosyaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim bunu nasıl yapacağımıza. Buradan Steam'e giriyoruz. Sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Yüklü dosyalar diyoruz. Göz at diyoruz ve ETS'nin kurulu olduğu klasör açıldı arkadaşlar. Ve size vermiş olduğumuz bu OVERLOKCU TV RAR dosyasının içindeki klasörü tekrar açıyoruz. Bakın bunlar DLC arkadaşlar, harita DLC'leri. Bu beyaz olanları alıp sürükleyip buraya bırakıyoruz. Ve buraya şifremizi giriyoruz. Ve hedefteki dosyaları değiştir diyoruz arkadaşlar. Ve bu bin klasöründe de arkadaşlar modifiye paketleri mevcut. Bunu da sürükleyip bırakıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Ve işlem bu kadar basit arkadaşlar. Tekrar ETS'yi açıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün DLC'ler, parayla alabileceğiniz bütün DLC'ler şu anda siz Steam'den almış gibi aktif. Oyuna girelim. Dediğim gibi bazı haritalarım eksikti.
Şu an böyle çıkmasının sebebi geç. Evet arkadaşlar. Oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi bütün harita DLC'lerimiz de gelmiş. Gördüğünüz üzere. Yani işlem başarılı. Oyunu full artı full almış gibi artık oyunumuzu oynayabiliriz arkadaşlar. Bakalım şu anda oyunumuzun değeri ne kadarmış. Hemen bakıyoruz. Baktık. Ne kadarmış arkadaşlar? 1851 TL'lik bir oyunu almış gibi şu anda artık oyununuzu oynayabilirsiniz. Discord sunucumuza bekliyoruz. Beğenip takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. TikTok'ta günlük canlı yayınlarımız var. Modlu modsuz. Oraya da bekleriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.